Mutlu ve güzel bir gün dileğiyle Sağlık Hattı programından hepinize günaydın değerli izleyenler. Bugünkü ilk canlı yayın konuğum Profesör Doktor Hasan Taşçı. Kendisi İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Cerrahi Tıp Bilimleri Bölüm Başkanı aynı zamanda ve gerçekten de toplumumuzda sık rastlanan safra kesesinin hastalıkları, özellikle safra kesesi taşları ve bugünün tıbbında yeni modern cerrahi ile tedavi seçeneklerinden söz edeceğiz. Sizler de canlı yayınımıza sorularınızla katılmak isterseniz telefon numaralarımız 0212 449 07 96 449 07 97. Hocam günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Uzun bir ara verdik hocam. Çok yoğunsunuz.
Evet. Evet, çalışıyoruz.
İyisiniz umuyoruz ki.
Çok iyiyim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, biz de teşekkür ederiz stüdyomuza konuk olduğunuz için.
Sağ olun. Sağ olun.
Hocam açılışta da vurguladığım gibi safra kesesi taşı dediğimizde neredeyse 10 kişiden 5'inde 6'sında erkekte de kadında da mevcut.
Evet. Evet. Evet.
Ve giderek de sanki sık görülmeye başladı. İsterseniz önce safra kesesi taşları neden oluşur? Bu tanımla başlayalım.
Tabii. Aslında safra kesesi taşları safra kesesinin fonksiyonunun kaybından meydana geliyor. Ama her fonksiyon kaybında da taş oluşmuyor. Fonksiyon kaybı nedir? Safra kesesinin karaciğerden gelen safrayı konsantre edip yemeklerden sonra kasılıp bağırsağı boşaltması gerekiyor. Ama bu boşaltma işlemi, yani kasılma işlemi olmadığında problemler olmaya başlıyor. Ama bu tek başına yetmiyor. İçindeki safranın, konsantre olan safranın da içeriği önemli. Kanda normalde safra tuzları, kolesterol ve lesitinin bir üçlü böyle belli oranlarda olması gerekiyor. Bu oran bozulduğu zaman safrada çökeltiler meydana geliyor. Ve bu çökeltiler işte daha sonra safra kumu dediğimiz çökelti, daha sonra bunların bir araya gelmesi veya bir bakterinin ilave olmasıyla da bunlar taş haline geliyor.
Geliyor. Peki hocam safra kesesi taşı olduğunu kişi kendisi anlayabilir mi? Hangi belirtilerle bu hastalık ortaya çıkar?
Şimdi bir grup hasta var, sadece check-up sırasında ortaya çıkıyor. Yani ultrason çekildiğinde çok basit, taş varmış deniyor.
Tesadüfi. Evet.
Bir kısım hasta da şikayetinin safra kesesinden geldiğini bilmiyor. Ama ne şikayetleri oluyor? Karnında bir şişkinlik oluyor. Yemeklerden sonra bir hazımsızlık hissediyor. İşte bir ekşime, yanma, sanki bir böyle yemek borusuyla midenin arasında bir fıtık varmış gibi bulgular veriyor. Yani göğüs, evet, yani reflüye benziyor.
Reflüye de benziyor belirtiler.
Bir göğüs yanması olabiliyor.
Evet.
Bir ağzında tatsızlık hissediyor. Bunlar sindirimle ilgili şikayetler. Ayrıca safra kesesi romatizması eskiler tabir ederdi. Biz öğrenciliğimizde öyle duyardık. Omuz ağrıları, özellikle sağ omuzda bir ağrı olur. Sırtta ağrılar olur. Bu hastalar fizik tedavilere giderler. Yani bir sırt ağrısı, işte kürek kemikleri arasında bir ağrı, sırtta bir uyuşma hissi gibi duygulara kapılırlar. Bazen de safra kesesi kalbi denilen bir tablo var ki burada da kalpte bir takım aritmiler, çarpıntılar ve böyle bir rahatsızlık hissi olur. Bu da yani buna kolesistokardiyak, yani safra kesesiyle kalp arasında bir refleksden bahsedilir ve bu hastalar bazen anjiyografiye gidene kadar bir takım tetkikler de yapılır.
Tanı koymak oldukça zor mu? Karmaşık mı biraz hocam? Evet.
Çünkü yani kardiyologlar da haklı, çünkü kalpte bir şey var mı diye mutlaka araştırıp ortaya koymaları lazım. Oysa bu hastaların şikayetleri de safra kesesinin taşına bağlı olabilir.
Taşı. Peki hocam, safra kesesi taşı şüphelendiğiniz hastalarda ilk tetkik nedir? İlk adım nedir? Neler istiyorsunuz?
Evet, evet. İlk adım safra kesesi hastalıklarında altın standartlardan bahsederiz. Görüntüleme yöntemlerinde de, yani radyolojik yöntemlerde de birinci sırada ultrasonografi var.
Evet.
Ultrason denilen kısaca çok basit bir yöntemdir. Biz ona non-invazif diyoruz. Yani hastaya herhangi bir ilaç vermeye gerek yoktur.
Evet.
Herhangi bir iğne falan yapılmaz. Bir ağızdan ilaç verilmez.
Yapılmıyor.
Sadece bir küçük alette hastanın karnının üzerinden aleti dolaştırarak, ekrana bakarak işte içi boş organları çok güzel görüntüler ve safra kesesinin duvarının kalınlığı hakkında, içinde taş olup olmadığı hakkında, boşalıp boşalmadığı hakkında bize bilgi verir.
Evet. Yani bu tüm batın ultrasonografisi dediğimiz ultrasonografide safra kesesine bakılıyor ve bir taş olup olmadığı orada tanı konuluyor.
Evet. Ultrasonografi kesinlikle. Tabii ki. Tabii ki.
Peki bir taş tanısı koydunuz veya birkaç taş, çünkü artık safra kesesinin kese dolu taş olabiliyor.
Evet. Evet, doğru, doğru. Tabii, tabii.
Hangi durumda cerrahi müdahale gerekiyor?
Evet.
Hangi taşlar ameliyat? Yani her taş ameliyat mı edilmesi gerekiyor?
Şimdi, bunun kesin bir tek cevabı var. Yani taş görüldü, mutlaka ameliyat.
Bu kesin.
Bu kesin bir kanı.
Evet. Evet.
Bundan 25-30 sene önce semptomatik taşlar denirdi. Yani şikayet veren taşları ameliyat edelim de diğerlerini yapmayalım denirdi. Ama bu anlayış değişti. Neden değişti?
Değişti. Evet.
Orada taş varsa bir durgunluk var. Yani safra akamıyor. Yani sizin karaciğerinizin ön yüzünde bir kesecik var ve içi iltihapla dolu. Çünkü o taşların olduğu yerde durgunluk var, iltihap da söz konusu.
Yolları da tıkayabiliyor, safra yollarını, değil mi?
Şimdi ondan bahsedeceğim. Bu da yani bunun sessiz durması bir kere mümkün değil. Yani zaten orada sessiz dursa da bir takım sorunlar yaratıyor.
Evet.
Bir de komplikasyon dediğimiz bir takım şey.
Neler olabilir hocam?
Yani şimdi en basiti bir safra kesesi taşı Safra kanalına düşüp ana safra kanalını tıkayabilir. Bunun halk arasındaki adı tıkanma sarılığı yahut da işte kara sarılık, kansere benzeyen bir sarılık olur hastanın gözleri sararır, vücudu sararır.
Tıkanma sarılığı. Evet. Evet.
Bu sarılık eğer uzarsa karaciğeri bozar, yani siroza kadar götürebilir. Bu sarılık yüzünden o taş gidip pankreas kanalını tıkarsa pankreatit dediğimiz bir tabloya yol açabilir ki pankreatit tek başına öldürücüdür. Bu sarılık eğer düzeltilmezse yine öldürücüdür. Ayrıca safra kesesi taşının iltihabı keseyi iyice gerdirip de kesenin fundus dediğimiz üst kısmında bir beslenme bozukluğu yaparak orada bir perforasyon dediğimiz bir delik olursa bu iltihaplı safra karnın içine akar. Bu da safra peritoniti dediğimiz, yani karın zarı iltihabı, bu da tek başına bir öldürücü durumdur.
Evet. Çok ciddi sonuçları var.
Tabii ki yani bunlar yoğun bakımı, uzun süre yoğun bakımı da yatmayı gerektiren ve hastaları bu asırda bile kaybettiğimiz tablolardır.
Evet. Evet.
Bir sonuncusu da safra kesesi kanserleridir. Safra kesesi kanserleri de çok kısa sürede öldürücü, çok kötü bir hastalıktır ve bu da safra kesesi taşlarıyla bağlantılıdır. Çünkü istatistiksel olarak safra kesesi kanserleri %90 taşla birliktedir. Yani bu çok önemli bir bulgu.
Taşla birlikte. Evet hocam, o zaman bugün özellikle bu sizin değerli bilgileriniz ışığında vurgulayalım değerli izleyenler.
Evet. Evet. Evet.
Safra kesesi taşları gerçekten çok risk taşıyabiliyor ve pek çok hastalığın da aslında nedeni olabiliyor, komplikasyona neden oluyor.
Tabii ki. Tetikleyicisi oluyor. Evet.
O nedenle artık altın standart safra kesesinin olduğu gibi sanırım alınması, çıkartılması, bu taşlar kesede durduğu sürece kansere kadar giden bir sürece yol açıyor.
Çıkartılması. Evet. Evet.
O zaman hocam, ameliyat tekniğinden söz edelim.
Tabii.
Karar verildi, taşlar alınacak keseyle. Nasıl bir yöntem? Çünkü yöntemlerde de çok gelişmeler var.
Tabii ki. Şimdi siz de az önce söylediğiniz altın standart. Şimdi eskiden bir safra kesesini nasıl ameliyat ederdik?
Evet.
Safra kesesi çıkartılacak. İşte ya karnın tam ortasından bir, yani karnı böyle boydan boya keserdik.
Büyük bir kesi olurdu değil mi? Tabii. Evet.
Safra kesesini çıkartmaya çalışırdık. Daha sonra teknik biraz daha gelişti. Bu sefer oblik dediğimiz, yani kaburga kafsının altından böyle bir yara yaparak safra kesesini o delikten çıkartmaya çalışırdık.
Daha küçük bir yerden.
Küçük ama sonuçta yine karnı kesiyoruz tabii.
Evet. Evet.
Yani karnı tam kat kesip içine giriyoruz.
Bir kesi var yine. Evet. Açık bir ameliyat aslında.
Açık ameliyat. Bunun adı açık klasik ameliyat.
Tabii. Bunlar hep açık eskiden.
Şimdi 89-90'lı yıllardan itibaren bütün dünyada bir akım başladı.
Evet.
Halk arasında kansız ameliyat denilen yahut da işte böyle bir deliklerle yapılan ameliyat. Burada karın boydan boya kesilmiyor. Küçük delikler açılıyor.
Laparoskopi dediğimiz yöntem değil mi hocam?
Bu laparoskopik yöntem dediğimiz ameliyat, bu şimdi safra kesesinin tedavisinde, cerrahisinde bu da artık altın standart.
Evet.
Yani bunun anlamı tabii laparoskopik safra kesesi çıkartılması da bir altın standarttır.
Laparoskopik cerrahi ile yapılıyor, kesi alınıyor.
Çünkü bunun üstüne başka bir teknik olamaz gibi düşünülüyor.
Siz de son 10 yıldır sanırım, sizler de hekimler bu yöntemi kullanıyorsunuz hocam.
Yani 90'lı yıllardan itibaren Türkiye'de de yurt dışı ile birlikte aynı şekilde yapılıyor ve bu işte çok becerikli cerrahlarımız bu işi Bütün hastanelerde hemen hemen yapılmaktadır.
Evet. Evet.
Ameliyat normal sürede 15-20 dakika kadar süren bir ameliyattır. Hastalar anesteziden uyandıklarında yani birkaç saat sonra en geç ertesi gün mutlaka evlerine gidip ve aktif hayata dönebilirler.
Evet.
Tabii niçin altın standart buna diyoruz? Ameliyatın avantajlarından dolayı. Yani çünkü göbekten bir delik giriyoruz. Şimdi artık o teleskoplar 2 milimetreye kadar indi. 2 ya da 5 milimetrelik bir delik açıyoruz.
Kamerayla görüyorsunuz onu.
Biz kamerayı karnın içine sokuyoruz.
Evet.
Karnın içini televizyon ekranında görüntülüyoruz. Bir de çıplak gözle göreceğimiz kadar değil, 4 kat büyütene kadar görebiliyoruz.
Çok güzel. Evet.
Yaklaşabiliyoruz, uzaklaşabiliyoruz. Yani karnın ücra köşelerine de bakabiliyoruz teşhis etmek amacıyla başka şeyleri.
Evet.
Sonra hemen yine kaburga kavislerin tam ortasından 10 milimetrelik bir başka delik açıyoruz. Bu keseyi çıkartacağımız delik. Yan taraflarda da iki tane ikişer veya beşer milimetrelik delik yapıyoruz. Bunların bir tanesinden vazgeçebiliriz ya da bu ameliyatı tek delikten de yapabiliriz. Ama sonuçta özet olarak karın içine bir delikle girip safra kesesinin çıkartılması.
Tamamının alınması.
Yani açık ameliyatta ne yapıyorsak aynısının ve daha net, ama daha net görerek yapıyoruz.
Evet. Kapalı yöntemle. Daha net. Tabii.
Daha net görerek yapıyoruz.
Hocam zaten laparoskopi yöntemi tıbbın pek çok alanında, özellikle cerrahi alanlarda, jinekoloji, kadın doğum alanında pek çok alanda var.
Evet. Kesinlikle. Tabii ki. Tabii ki. Zaten ilk safra kesesi ameliyatını yapan bir jinekolog biliyorsunuz.
Plastik estetik cerrahi de var. Değil mi? Evet, evet.
Çünkü onlar bu jinekolojide daha çok kullanıyorlardı laparoskopiyi.
Tabii.
Tüpleri görmek için, yumurtalığı görmek için kullanırlardı. Ve günün birinde safra kesesini de yapar mıyız diye bir jinekolog, bir cerrahın yardımıyla ilk safra kesesini yaptı ve daha sonra dünyada çığ gibi yayıldı.
Yaptı. Evet. Peki hocam ameliyattan sonra, kese alındıktan sonra kişilerin bu yakındıkları şikayetler geçiyor mu? Bir de nüksetme şansı var mı bu taşların?
Şimdi bir kere ana fikir, safra kesesi taşını gördüğümüzde mutlaka ameliyat diyoruz.
Alınacak, evet.
Alınacak. Hastaya bir şikayet verip vermediğini bilmesek de yapacağız. İkincisi, hastaya şikayetleri geçmeyebilir diyoruz. Yani keseye bağlı olmayabilir. Bir gastriti olur, ülseri olur, işte bağırsağında başka bir sorun olabilir. Ama %99 geçecek. Ama şikayeti onlara bağlı değilse de biz o ameliyatı yapmak zorundayız. Onu söylüyoruz.
Çünkü yan bir takım komplikasyonlarından dolayı, kansere kadar giden süreçten dolayı.
Tabii ki. Yani onu, tabii ki onu yapmak zorundayız. Evet.
Evet.
Tekrarlayabilir mi diyorsunuz? Safra kanallarında daha sonradan bir taş oluşumu söz konusu olabilir. %10 hastada geçerli. Safra kesesi güdüğü dediğimiz, eğer o ductus cysticus dediğimiz yani kanal biraz eksik çıkartılırsa orada bir güdükte taş kalabilir ve o da bir takım gerginliğe bağlı şikayetlere yol açabilir. Safra kanalına basıya bağlı bir tıkanma sarılığı gibi problemler olabilir ama bunlar ameliyatın komplikasyonları değil. Yani Eksik yapılan ameliyattan dolayı olan şeyler ama normal yapılan, usulüne uygun yapılan bir laparoskopik kolesistektomiden sonra hastaların hiçbir şikayetleri yok olmaz. Hastalara ameliyattan sonra da hiçbir yasaklama getirmeyiz.
Getirme.
Yani normal gıdalarını alırlar.
Evet, şimdi onu soracaktım, nelere dikkat etmeleri gerekir diye.
Evet.
Ama yine sanırım tıbbi olarak bir takım önerileriniz oluyor değil mi hocam? Hani kendi yaşamlarında almaları gereken keseleri alındıktan sonra, taş alındıktan sonra belki taş oluşumunu engelleyici bir takım programlar önerilebilir.
Evet.
Neleri mesela öneriyorsunuz?
Şimdi taşın tabii oluşumu için, yani safra kesesinde taş oluşurken işte kolesterol metabolizmasında ve oynamalar, yani kolesterol seviyesindeki şişmanlama, bir sonra birden zayıflama, işte tabii yani bunlardan kaçınmak gerekiyor ama ana prensip yeteri kadar sıvı almak, yani su içmek.
Bunlar bir risk o zaman.
Yetişkin insanda bu 2,5-3 litre kadar sıvıyı mutlaka almak gerekiyor. Bunun dışında diğer yiyeceklerin çok fazla bir suçu yok.
Halk arasında denir ya hocam, özür dilerim sözünüzü kestim.
Ameliyattan
Yeşil bitkilerde sebzeler yıkanmayan, iyi yıkanmayan sebzelerden işte bu kum oluşur, taş oluşur ileride.
şimdi buradaki kum, taş, şimdi süzme, yani alınan gıdalar vücuttan bir şekilde atılıyor.
Böyle bir şeyin gerçek tarafı var mı? Atılıyor.
Atılan işte safrayla atılıp bağırsak yoluyla atılıyor, idrarla atılıyor, büyük abdestle atılıyor. Şimdi safrada bunların bir önemi yok. Yani ama idrar yolları için söylense bir şey söyleyemeyiz.
Evet.
Safra kesesi taşları için bunların bir fonksiyonu yok. Sadece işte yumurta, kızarmış gıdaları filan yasaklanırdı eskiden. Çünkü onlar yağlı gıdalar gittiğinde bağırsağa, bağırsaktan bir enzim salgılanıp keseye kasıl emrini veriyor. O kese kasılırken işte hasta olduğu için ağrı oluyordu.
Tabii yağlı ve gıdalar, yumurta.
Şimdi tabii.
Peki bu devam mı bu kısıtlama?
Evet. Şimdi yok, ameliyattan sonra artık biz hastaya yağ da yiyebilir, yumurta da yiyebilir, çikolata da yiyebilir. Bunları artık yasaklamıyoruz. Çünkü o şikayetleri yapan safra kesesi artık ortada değil.
Değil. Peki hocam bir sorun daha var.
Değil, tabii.
Safra kesesini aldınız, hasta kesin bir şifaya kavuştu. Günün birinde daha sonraki yıllar içerisinde safra kesesine ait bir lezyon olduğunda, diyelim ki bir tümöral bir olgu olduğunda, bunu teşhisi yine aynı safra kesesindeki gibi aynı yolu mu izliyorsunuz?
Evet, tabii ki. Şimdi tabii ki.
Birbirinden bağımsız bir hastalıktan söz ediyorum.
Yani safra kesesini çıkarttıysak şayet, ancak ya safra kesesi yatağında bir kalmış tümör olmuş olabilir ki o patolojide belli olacak.
Evet. Orada olur. Evet. Evet.
Biz her çıkarttığımız parçayı mutlaka patolojik incelemeye gönderiyoruz.
Gönderiyorsunuz. Evet.
Ya da safra yollarında bir sorun olacak. O da işte sarılıkla yahut da işte yüksek ateş ve titremeyle kendini ortaya çıkartacak. Ya da safra yolunun en altında safra kanalıyla pankreas kanalı yan yana böyle çifte namlusu gibi açılıyor varsa, pankreas başında bir olay olursa, yani tümöre benzer bir şey olabilir veya bir kalıntı taş olabilir. Yine tıkanma sarılığıyla kendini belli edecek. O zaman yine ilk teşhis aracımız ultrasonografi ve laboratuvar kan tetkikleriyle bunu çözeceğiz.
Evet. Peki bu ameliyatlardan sonra Periyodik kontrollerin yine önemi var mıdır hocam?
Yani safra kesesiyle ilgili periyodik kontrole gerek yoktur.
Yönünden olmayacak. Evet. Herhangi bir ultrasonografi yaptırmasına ama
Hiç gerek yoktur. Ancak hastanın gözünde bir sarılık fark edilirse, vücudunda bir kaşıntı hissederse, idrarının rengi çay gibi koyu görürse, işte ya da büyük abdesti böyle macun renginde dediğimiz çok beyaz renk olursa, yani safra yollarında bir problem var deyip mutlaka bir doktora gitmek gerekiyor.
evet. Bunun belirtileri bunlar diyorsunuz.
Bu işte bizim biraz önce korktuğumuz tıkanma sarılığı dediğimiz sarılığın bulguları.
Bunu kişiler kendileri de gözle görerek anlayabilir. Değil mi hocam? Yani bu saydığınız özelliklerden dolayı
Şimdi bir kere aynaya bakarken gözleri yahut da bir arkadaşı söyleyecek senin gözün niye sarardı, işte vücudum niye sarardı ya da niye kaşınıyorum diye söyleyecek, o kaşıntı olacak.
sapsarı hemen gidecek. Evet. Kaşıntı da var. Evet. Evet.
Bizde bir alışkanlık halinde değil, mutlaka idrarımıza ve büyük abdestimize işte bakmak gerekiyor. Biz bakmıyoruz. İdrardaki renk değişikliği de çok önemli. Koyu çay renginde diye tarif ederiz. İdrardaki renk değişikliğini mutlaka dikkate almak gerekiyor. Bir de büyük abdestteki renk değişikliği de önemli.
Evet, bunlar çok önemli. Hocam gerçekten çok teşekkür ederiz. Safra kesesi taşları toplumumuza sık rastlanan, pek çok kişinin başına gelen, hatta hiç değil mi bayanlarda daha sık görülüyor.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Özellikle hanımların. Evet, bayanlarda daha çok görülüyor.
Bazen belirti vermeyebiliyor, bazen de kişiyi hemen hekime götürüyor. Ama biz diyoruz ki safra kesesi taşları çok önemli bir sağlık sorunudur ve alınması gerekli bir sağlık sorunudur.
Evet. Kesin.
Tek yöntemi de tedavi yöntemi de laparoskopik yöntemle bugünün tıbbında cerrahi tedavi.
Laparoskopik kolesistektomi. Evet. Evet.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizi yine bekliyoruz tabii programımıza.
Sağ olun. Sağ olun. Tabii memnuniyetle.
Çalışmalarınıza kolaylıklar diliyoruz efendim size.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Profesör Doktor Hasan Taşçı ile özellikle safra kesesi taşları ve bugünün tıbbındaki cerrahi yöntemlerle tedavisini konuştuk. Az sonra ikinci konuğumla tekrar karşınızda olacağım.